Savaşın gaz fiyatlarına etkisi sürüyor. Avrupa'da gaz fiyatları İsrail-Filistin çatışmasının başlamasının ardından artmaya devam ederken fiyatlar yine yükseldi. Avrupa'da derinliği en fazla olan Hollanda merkezli sanal doğalgaz ticaret noktası T T F'de Kasım vadeli kontratlarda doğalgazın megawatt saat fiyatı dün elli üç avrodan kapanmıştı. Bugün elli bir avro seviyesinden açılan fiyatlar günü dünkü kapanışa göre yüzde dört virgül üç ile artışla elli beş virgül üç avrodan kapandı. Böylece Kasım vadeli kontratlarda Avrupa'da gaz fiyatları son bir haftada yüzde kırk dört virgül yedi artış gösterdi. İsrail-Filistin çatışmasının yedi Ekim'de başlamasının ardından yükseliş eğilimine giren fiyatlar, İsrail'in talebi üzerine A B D'li enerji şirketi Chevron'un Doğu Akdeniz'deki Tamar gaz sahasında üretimi durdurmasının arz güvenliğine yönelik endişeleri körüklemesiyle tırmanışa geçmişti. Finlandiya ve Estonya arasında doğalgaz akışını sağlayan Balticconnector boru hattında tespit edilen olağan dışı basınç düşüşü sebebiyle vanaların kapatılması ve boru hattının onarımının beş ay süreceğinin açıklanması da fiyatlarda yukarı yönlü baskıya yol açtı. Ayrıca Avrupa'da hava sıcaklıklarının düşmesiyle gaz talebinin yükseleceğine yönelik beklentiler de fiyatlar üzerinde yukarı yönlü baskı oluşturdu.